Kanalıma hoş geldiniz. Şu anda Eyüp Camii'nin avlusundayız. Sizlere buradan programımıza başlıyoruz. Buranın anısını isterseniz kısaca bir bahsedeyim size. Eyüp El Ensari Hazretleri 80 yaşında at üzerinde buraya geliyor. Ve düşünün o atmosferi, 80 yaşında bir insan buraya at üzerinde gelerek burada defnediliyor. Güzel bir duygu bizim Türk insanı, Müslümanlar olarak. Ya buranın atmosferini aslında böyle anlatmakla pek sığdıramayız bu dakikalara. İsterseniz ben lafı fazla uzatmadan buradaki güzel görüntüleri sizlere tanıtayım. Kanal 7'nin merkez binasını görüyorsunuz. Canlı yayın yapılmakta aynı zamanda. Ve Eyüp Camii'nin mükemmel atmosferi, işte cami avlusu. İsterseniz biraz röportaj yapalım. Şöyle biraz bakarsak, bakalım bakalım, şöyle bir görüş alalım. Pardon beyefendi. Bir öncelikle sizi tanıyabilir miyim?
Tabii ki adım Ahmet Çınar.
Evet. Nereden geliyorsunuz Ahmet Bey?
Erenköy'den geliyorum.
Bize duygu ve düşüncelerinizi anlatabilir misiniz?
Tabii ki ben gerçekten burayı çok seviyorum. İlk defa geldim ama adını çok duydum. Çok güzel. Kadir Gecesi'nde gelmem çok iyi oldu. Çok çok dua ettim herkese, bütün müminlere, bütün insanlara. Güzel bir geceydi.
Peki Ahmet Bey, Müslümanlar için, Türkiye'miz için, buradaki bulunan bütün Müslüman kardeşlerimiz için, bizleri televizyondan izleyen insanlar için söylemek istediğiniz bir şeyler var mı acaba?
Öncelikle gelecek Ramazan bayramını şimdiden kutluyorum.
Evet.
Allah mübarek etsin inşallah.
Amin.
Diyeceğim bir şey yok. Herkes kardeşçe, beraberlik içinde, birlik ve beraberlik içinde geçmesini istiyorum.
O zaman biz bu kardeşliğimizi istersen bir örnekle gösterelim.
Tabii ki Allah'a emanet olun.
Biz buradan sizlere canlı yayından Destek 05 kanalı olarak seslendik. Röportajlarımız devam edecek. Allah'a emanet olun diyorum. Kameraman Mehmet'e teşekkürler.